Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Roblox oynayacağız. O oynadığım serüvenden ikincisi. Yorum atmamışsınız. Kuzenim dedi ki işte bir tane şey varmış Roblox'ta oyun. Ona gireceğiz şimdi. Hiç girmedim. Merak da ediyorum acaba neymiş. Anlamadım. Bir dakika, hemen buraya atlatıp geliyorum. Arkadaşlar, nereye girdiğime bakmayın siz. Şimdi nerede oyun? Hemen bulup geleceğim. En son oynadığım oyunlarda aslında siz videoyu çekmeden önce de ben biraz araştırdım. Üstüne bazı oyunlar da oynadım. Herhalde silinmiş. Nerede ya, bir sürü oyun oynadım da üstüne. Bu arada arkadaşlar, çok istiyorsanız ve bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız bu benim karakterim. Kral Eymen 65'te yazabilirsiniz. Adımı değiştirirsem merak etmeyin. Adımı nereden değiştireyim? Foblos. Arkadaşlar, ben bu oyunu bulup geliyorum. Oo. Arkadaşlar, öyle bir otomatik ki sizlerle giriyorum. Drive X. Bu oyunda ben bayağı şey yaptım. Bekleyin ya, telif girecek şimdi bize. Yanlışlıkla, tövbe tövbe. Telif biz ona girmeyek, o bize girecek, tövbe. İnşallah beni duyuyorsunuzdur. Şimdi ben bir arabalara bakayım. Arkadaşlar, ben sizden önce bazı oyunlarımı oynamıştım. Bazı oynamadığım oyunlar da var. Onların daha videosunu çekmiyoruz. Nerede, nerede, nerede? Evet arkadaşlar, bu. Bu benim mi? Daha demin ben bir şey... Neyse. Aa. Şimdi Luxorbioni, evet gerçekten de Lamborghini'yi Luxorghini yapmış. Ben bunu aldım. Sürüyoruz. Ey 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 ey, şu arabanın güzelliğine bak arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video var ya, çok telif yiyeceğini ben biliyorum ama şimdi gidelim. Ya amaçsız bir oyun. Amacı olsa da amacı olmasa da bu araba çok güzel ya. Kesinlikle bir ay uğraşmadım bu parayı almak için ve ters yönden de gitmiyorum. Arabalar yanlışlıkla ters yönden gitmeme kızıyordur.
Bir daha gitmeyeceğim. Of, 300 mü basıyor? 8 vitesli bir araba. Arkadaşlar tabi inşallah beni görmüyorsunuzdur. Çünkü çok değişik bir yerdeyim. Allah. Arabayı daha yeni aldık. Kesinlikle bir ay uğraşmadık. Driftimizi de atalım. Oo, abim benim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hadi gidelim. Şimdi bu oyundan başka bir oyuna daha gireceğim. Önceki Roblox videom gibi. Roblox tıkırı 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 Tycoon. Arkadaşlar öbüründe biraz daha çalıştım ama videosunu çektiğim, yükleyemediğim bir oyun. Videoyu çekmeyi unutmuşum. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Videoyu çekmeyi unutmuşum. Kayıtı almamışım. Öf. Şu an ellerim titriyor. Araba 321, neredeyse 322 basıyor. Bu arabayla ölüme gidiyoruz arkadaşlar. Hastayız be. Maça gidiyoruzdan sonra var ya. Abi bu siz bu arabaya binseydiniz. Aa, ben demeyi unuttum. Abone olmayı unutmayın. Eyolar kanalı. Sırada günün sorusu. Hiç böyle sport bir arabaya bindiniz mi? Bindiyseniz yorumlarda yazın. Görmediyseniz yorumlarda yazın. Ben sahi bir sürü arabayı bindim. Ne diyorum ben hatırlamıyorum. Hatta ben hiç görmedim. Tek o Enes Batur'un Mercedes'ini gördüm. Mercedes değil miydi? BMW miydi? Onu gördüm ama içinde yoktu. Zaten onun da arabası değildi. Maviydi, beyazdı, siyahtı. <laughs> Evet. Herhalde öleceğimiz. Pş, al. Oha, arabayı daha yeni aldık. Eymen bir ton masraf yaptın Eymen. Gidelim bir tane daha araba alak. Oo. 68 tek buna yetiyor. 73. Ama buradan sonra zaten şeymiş. Ben biraz daha para biriktirip bu ne kadarmış? Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu.
Evet arkadaşlar, ben biraz sürüp bu arabayı alacağım. Bir bakalım ya araba nasılmış. Dı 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 dı. Yakışıklıya bak. Dı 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 dı. Kesinlikle YouTube'dan alıyorum. Şşş, karışmayın lan. BMR. Kesinlikle BMR. BMW'yi alsak mı? Racon keseriz yolda. Ya bir sürü telif yiyeceğim. Neyse. Telif yemeden aklımıza gelmez. Bunu bir alalım. Kız değil abi, renk renk. Bu arabanın rengi mor olmaması. Siyah olursa çok... Öf, yakışıklığa bak ya. <laughs> Hayır. Birinci kırmızı ya da beyaz mı? Oğlum bu ne lan? Kar. Kar canavarı. Sarı nasıl? Çok kötü. O zaman Mercedes'e sarı, BMW'ye kırmızı der gibi Galatasaray'a geçiyoruz. Galatasaray'a nereden geçiyoruz? Arabam yok. Ben burada. Şimdi ise ikinci oyunumuza geçmeyelim. Arkadaşlar her şey... Oo, ben bunu ne yaptım? Yo, bu kendisini bir döndürelim. Ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmıyor. Oo, para çıktı. 100 paramız var. O zaman gitmeyelim. 67 çivi. Niye böyle? Ben de burada. Ya hız kazan. Yok, ben kazanacağım. Ben bunu aldım. 11. Oo. <laughs> Ne kadar çok zıpladık. Arkadaşlar paranızı biriktirin, bunu alın bakın. Bu oyunda parayı biriktirmek daha iyi. Çünkü parayı biriktirerek yapabilirsiniz. Satın al. Bütün parayı harcadık. Şimdi bayağı bir uçalım. Kesin en yüksek puanımız sarıya kadar gidebilecek mi? Sarının ucunda kaldı. Çıtı an aşağı mı atladım? Az daha oraya gidiyorduk.
Oo. Hediyemiz varmış. Ver la paramızı. Arkadaşlar yapmayın siz. Bu ne? Yeniden doğma. Yok ya. Yok sen söylemeseydin ben göremiyordum. Lan daha demin oraya gittim. Otomatik çalışa biraz verelim arkadaşlar. Dünyalar, robot, ev, çiftlik. Yok ben. Tövbe. Şimdi biraz çalışsın bu. O zamana kadar videoyu kesmeyi çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aa, şuradan bir hız. Tamam. Şu an 41 hızdayız ve uçabiliriz. Lan. Gittikçe mi yavaşlıyorum ben? Oho, yeşil. Oho. Turuncuya mı geldik? Mor. Nasıl gittiğimizi bilmiyorum. En yüksek puan biymiş. Hemen abi biz niye yani? Al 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 al. Al al. Herhalde paramız bitmiş. Evet paramız bitmiş. Arkadaşlar 65 uçmaya hazırsanız görüşürüz leş. Oo evet. Yok biraz. <laughs> En yüksek puanımız. Arkadaşlar ben biraz burada çalışayım. Hemen geleceğim. Hemen. Hemen geleceğim dedim. 9 dakika geldi. Abi ne kadar şey ya. Sana demedim, sana demedim. Ha? Tamam dur, dur, dur. Hatta böyle böyle yapmamız. Para bitti para. Aa, paramız yok. Arkadaşlar 130 hızımızla paramız. Oo 2x. 2x. Benim hiç petim yok. Bana pet verin. Oo yok canım. <laughs> En yüksek puan şu an benim zıpladığım yerlerden biri en yüksek puanlardan biriymiş. Oo 30. 32 olsa niye 31 ya?
Buradan Mirza izliyorsa anlar o. Niye anlasın? Hatta anlar ya. Aynen anlar anlar. Anlar. Bence de anlar o. Anlamazsan bot. <laughs> Anlamaya da çalışın. Ben ne diyorum tövbe. Heh, 34 oldu. Aklı başında bir sayı. 35. Hadi 36. Yani niye 90, 92 puan veremiyor musun? Tövbe. Hız kazan. 10. Evet, ben niye hiç konuşmuyorum? O da bir soru. Yani bu kadar da zıplamak biraz zor mu? 64. 64 bana ver 65. Niye lan? Yanayım yanayım. Lan. Ya yardım edin. Aa. Aa. Top top. Ya ben niye hiç konuşmuyorum, normal Roblox oynuyormuşum gibi. Çivi çivi çivi. Hadi lan 100 milyon olamadık. Allah inşallah nasip etsin. Hiç zannetmiyorum. Gemileri zannetmiyorum. Bu. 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 Para bitti. Tamam. Ya Robux istemiyorum. Niye bağırdım? Komşu gelmez inşallah. Evet arkadaşlar. Zıplıyorum. 15 dakikalık video mu ne olmuş? Acaba ne? 40, 30, 100 kat. Acaba kaç verecek Mahmut? Mahmut kim ya?
Üf, ne verdin dayım mı? <laughs> İzliyorsan lütfen beni eve gelince halledersin abi ya. Abi bir tane kız bu kadar. Bak şimdi 11 10 yarım kafa. <laughs> Size demiyorum arkadaşlar. Bu kesinlikle ironi değil. İroniler. İroniler. Browniler. Telif yemeyiz inşallah. Gerçek diyorum, telif yemeyiz inşallah. Alışveriş ben beslemem. Tamam ya. Geliyorum geliyorum atletimi. <laughs> Oo, 36 min. Yok 36'yım. Her gün az. Narbe kustum sustum. Ya ben niye bu kadar? Oo, 200'e çıktık ha. Bir kere daha zıplarsak. Allah. Lan ben niye buradayım? 95 param var. Bakkala gittim. Beni kazıkladı. Ben geri geldim. Pompalı tüfeğimi aldım. Şaka şaka şaka. Kesinlikle öyle bir şey yapmadım. Yapmadım vallahi yapmadım ya. İzleyen aa. Ya 1 lira param yok ya abicim, ben ver. Abi ne kadar zıplıyoruz şu an? 300 lira veririm. 300'e çıkarsa 300 lira vereceğim. Ama size değil. 400'e çıktı. Nasıl kıracaksın? Kompayla mı? Kompa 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 kumpir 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 topa tukta tukutaka tukta. Ben seni yerim. Tamam mı? Abi 5 lira lütfen. Lütfen.
Hadi lan 500'e çıkarsa. Ne? 960 çıtır. Lan ben niye zıplayamıyorum? Hı. Oo. Bir elimin körüdür. 9 evde yokuz. Kapıyı çalmayın yokuz. Hokus pokus. Biraz değiştirdik yokuz. Evi değiştirdik, paramız yok. Paramız niye olsun? İlle de aşk. Niye? <laughs> İlle de aşk. Na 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 na. Mamam mamam çıktı çıktı mamam. Ben ne diyorum? 262 milyon. Milyon. Ay, 20 dakikalık videomuş. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. <laughs> Görüşürüz. Ben burada kapatmayacağım. Hocam 600'e çıkarsın. Adam sen 600'e çıkarsın. Oyunmuş. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Aşk. Yok, param bitti. Gidiyoruz. Yok, gitmiyor. Yüz elimin kiri büz. Dudaklarını ya işte bıyıklarını düz. Oo. Edit yapmayın bakın öldüm. Oğlum adam sen 700'e çıkarsın lan. Ama oyunsun. 800'e çık. 900'e çık. Çıkmazsın değil mi? Adam değilsin o zaman. Adammış. 1000'e çıkar. Ya niye burada duruyorsun? Daha demin kız uçtu oraya. İlle de aşk. Biraz daha yukarı çık uç. İrfan Eymen Hava Yolları bitmiştir. Hatta şimdi bitmemiştir. Dın dın dın. Milyonlara çıkacağız. Ama seyirlerde değil. Ya arkadaşlar şu kanalı biraz yani bir şeyler yapak ya. Bu ne, hep 60 abone, hep 60 abone, hep 60 abone, hep 60.
Dilim karışmadı. Oo Necati. Film katacı. Hayır. Hı? Babamın kredi kartını almış benden izinsiz. Ne yapayım, ne yapayım? Arkadaşlar, ben birazdan videoyu bitirmeyeceğim. Ne yapayım demeyin, ne yapayım. <laughs> Şimdi benim amacım şu an 1 milyona gitmek. Efektler yok, defekli. Sonic patlama. 15 milyon yok. <laughs> Milyona çıkmışız. Yok. Arkadaşlar, bunları severseniz bir like alırsa, gerçek diyorum, bir like alırsa bu videonun devamını getireceğim. Bir like atın. Evet, milyona çıktığımıza göre görüşürüz. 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 Görüşürük.